Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni bir gündeyiz. Haftaya başladık ve herkese iyi çalışmalar diliyorum. Şifa enerjisi çalışıyor. Unutmayın kendimizi biraz daha relax, biraz daha böyle uyku modunda rahatlatarak geçirdiğimiz zamanlar bitiyor. Öyle diyeyim. Biraz daha hareketli dönemler başlayacak. Birkaç gün sonra biz de kendimizi daha enerjik hissedebiliriz. Evet, bugün neden sizden uzak duruyor? Bakalım neden uzak duruyormuş? Onunla ilgili niyetimizi alalım zamansız zamana. Bu arada teşekkür butonu aktif. Arada teşekkür butonunu kullanırsanız da sevinirim arkadaşlar. İzlenme oranları yer yer düştü. Bunu biliyorsunuz. Devam ediyor burada düşüş. Yani sabit bir düşüş var. O ilerleyecektir. Daha da geriye gitmeyecektir diye düşünüyorum. Umarım yukarıya doğru biz ivme kazanacağız bu kolektifte. Bekliyoruz sabırsızlıkla ne zaman açılacak diye sürecimiz. Ama Şubat sonu, Şubat 16'dan sonra sanki daha net bir yükseliş sağlanacakmış gibi bir astrolojik yorumlar var. Görelim bakalım biz de. Evet, tarotumuz bizi bu noktada aydınlatsın. Neden bizden uzak duruyor? Evet, sebebini önce enerjilerden anlayalım bakalım. Kolektifin aklındaki kişi neden benden uzak duruyorsun? <clears throat> Şimdi diyor ki uzak duruyorum çünkü kendimi yenilemeye çalışıyorum. Evet. Yani buradaki yenileme çabası muhakkak ki kendi içinde bir öfke biriktirmiş, sinirli, çalkantılı bir iç kısmı var. Hayatı berbat. Onunla bununla belki çatışma süreci yaşıyor olabilir. Stres var. Mide krampları geçiriyor olabilir. Çok fazla kendimi kötü hissediyorum. Artık zorlanıyorum, dengemi kaybettim dediği bir durum var. Neden? Çünkü burada 10 rakamı var arkadaşlar. Buradaki 10 rakamı kader çarkıdır.
Bir süreç bitmesi lazım. Bir dönem kapanması lazım. Artık bunlar yenilenmeyi geciktirdiler. Kendilerini değiştirme, dönüştürme enerjisine sürekli direndiler ya. Bu yüzden daha da içten sıkıştılar ve patlamak üzere bir süreçten geçiyorlar. O yüzden şu an sizden uzak duruyorlar. Yani sistem size bunları gönderse yine aynı belki süreçleri yaşayacaksınız. Kavgalar, çatışmalar ya da yine manipülatif durumlar, size değersizlik hissiyatı vermek gibi gibi süreçler. Yani buradaki insanlara sakın adım atmayın. Neden? Bazılarınız çok merak ediyor, istiyor ki hani bir an önce bir şeyler yaşansın, gelsin. Belki ben ararsam tekrar hareketlenir diye düşünenler, merak edenler var. Ama sizlere şunu söyleyeyim, adım atmayın. Bunların bu sıkışma enerjisi daha da burada yoğunlaşmış. Artık bir karar vermeleri gerekiyor. Sürekli kendilerini gizliyorlar, saklıyorlar. Bakın bunu da göstermiyorlar ama. Sonuçta bu içten bir sıkışma. Dışarıya yansıttıkları bir şey değil bu. Karar vermesi gereken bir yol ayrımı var. Şu ana kadar yapamadıkları için de habire zarar görüyorlar. Bir yerlerden ya sağlığından zarar veriyor, stresli bir süreç yaşıyor ya da etrafına sıçrıyor, bu ilişkilerine sıçrıyor olabilir. Habire kendi kendime bir yıkım enerjisindeyim dediği bir süreci yaşıyor. Bu yüzden uzak duruyormuş. Yani benim daha hala buradaki bağımlılığım, hala o direngen öfkem, egom, sinirim, bunlar değişmedi. Biraz daha sürem lazım dediği için bakın attı hemen. Görüyor musunuz? Bunu söyledik. Bağımlılık noktası ailesiyle sıkışmıştır. Evet, kötü hissediyor çok. Anne, baba, çocuklar ya da eş varsa eş. Bunlarla süreçte sürekli saklıyor ama geri plan onları değiştirmesi, onlarla uyum sağlayamadığı bir süreçte artık kendi iradesini kullanabilmesi gerekiyor ya. Burada daha da yoğunlaşmış. Sizden niye uzak duruyor? Bu yüzden uzak duruyor. Bir yıkıma gidiyor çünkü orası. Ama bu yıkım aslında içinde bulunduğu durumu yıkmak. O stresli havayı ya da çatışmalı bir gündemi varsa orayı yok etmek aslında. Düze çıkmak, temizlenmek. İşte şu an o yüzden dengede değilim. Stratejik bir noktadayım. Kapı aralayamadım bir türlü ve bu yüzden sana yaklaşamıyorum, senden uzak duruyorum dedi. Kötüler arkadaşlar bunlar. Bunların kapı aralamaya çalıştığı şey <clears throat> Büyük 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 sınavları var. Yani pes etmese de, olayların akışı değiştirmek istese de artık şansını yaratmaya çalışıyor. Mutlu olma dönemine girmiş. Yani mutlu bir aile tablosu belki oluşturmak istiyor. Çok şey söyleyebilir. Ya parayla ilgili bir sorunu var ailesinde, eşiyle ya da bunu halledecek ya da kendini daha böyle dengede tutacak, odaklandığı şey kendisi, bunu sağlamaya çalışıyor. Evet, dedi ki bize ben iyi değilim. Anladık. İyi, bize bulaşmasın tabii ki iyi değilse. Halletsin gelsin, biz tekrardan aynı noktada olmak istemeyiz, değil mi? Neden uzak duruyorsun? Bakalım. Gerçekten burada iki enerji var. İki farklı enerji. Biri dedim ya sanki arada kalmışlık gibi hissiyatı var. Ama eğer ki bu enerjilerden birisi kendini çok zorlayan, birisi de çok ılıman bir dişil enerji. Biri siz, biri farklı biri olabilir. Birinden kopup size doğru hareket etme noktasında sıkışmış, ikileme girmiş. Bir yolculuğu var. Bunun farkındalığına ulaşıyor. O yolculuğa geçmesi lazım. O yolculuk sizinle ilgili bir yolculuk yapamamış şimdiye kadar üzgün. Yapamamış şimdiye kadar başka birinden dolayı. Yapamamış çünkü gücü yokmuş. Aşk enerjisi yüksek ama öfke çok. Bu yüzden sizden uzak duruyor. Bu ikilemi yaşadığı için. Ne yapacağını şu anda emin olun bilmiyor. Kendini size doğru evirmiş, çevirmiş ama onu arkadan böyle iten, arkadan zorlayan, farklı bir şekilde sıkıştıran da birinden bahsediyor burada. Onu da söyleyeyim. Peki fırtınalı bir süreç dedik. Bakın yine fırtına attı. İşte telafi etmesi gereken bir nokta. Yeniden başlangıç için her şeyi bu kez halletmesi lazım. Yani halletmeden geldiklerinde zaten sorunlu bir şekilde tekrar geri gidiyorlar. Acı çekiyorlar. Size yapamadıklarından, telafi edemediklerinden kaynaklı. Siz onlar için gerçekten bir aşkı ifade ediyor musunuz? Tabii ki ediyorsunuz. Hala o kadar naifsiniz. Hala o kadar sevgi ve şefkat dolusunuz. Bunun da farkındalar. Biliyorlar mı? Biliyorlar. Ama dedi ya, şu durumdan çıkmam lazım. Sanki yavaş yavaş aydınlanıyor, aydınlanmasına da ama acılar daha bitmemiş. Nedir ki bu acılar?
Eğer ki anneyle yaşadığı bir şeyse bu, bekarlar için söyleyeyim. Evet, daha önce de bunu direkt olmasa dahi annenin önünde bazı şeyleri sürekli zorladığını ya da engellediğini söyleyebiliriz. Eğer ki öyle bir durum değil de eşi varsa ya da işte bir çocuğu, yaşlılar da var bende. Yani 70 yaşını geçmiş insanlar da aşka tutulup bunu bekleyenler var. Aşkın yaşı yoktur dediğimiz doğru yani. Buradaki kolektif bunu bilsin. Diyor ki artık pişmanım. Yani orada öylece uykusuz zamanlar geçiriyorum. Acı çekiyorum, üzüntülüyüm, kederliyim. Yapamadım daha. Bu telafiyi sağlayamadım. Hayatımdaki o kişi bana adaletsizlik yaptırdı sana karşı. Bunun da sıkışmışlığı var. Nasıl geleyim tekrardan senden, o yüzden şu anda uzak duruyor muyum? Evet, sen çünkü çok naif bir insansın. Ben seni tekrardan aynı noktaya düşürmek istemiyorum dedi. Bu kez öyle sizi suçlayan tavırlarında değiller, biliyor musunuz? Burası kendilerini anlatıyorlar ona. Neden uzak duruyorsun? Sürekli olarak baskılanan birinden bahsediyor. Bu baskıyı kendisi de yapıyor olabilir. Yani hep aynı şeyi anlatıyor. Çok istiyorum seni. Evet, tutkuyla da istiyor. Aslında duyguyla da istiyor tabii ki. Şu anda bunun duyguyu vermiyorum ama tutku çok fazla. Sizin ondan vazgeçmiş olmanız biraz onda ego yaptırıyor olabilir. Baskı kuruyor kendine. Sürekli kendini manipüle ediyor. Artık gittiniz yani. Artık yoksunuz gibi görünüyor onda. Böyle bir durumu içten içe hissetmeye başlamış ve burada baskı kuruyor ki egosu da çalışıyor. Aynı zamanda ikinci bir versiyon onun hayatını manipüle eden, bakın sürekli manipüle edildiği bir zorla yaptırılan bir durum var oraya. Daralma ve sıkıntıya düşmüş bu durumdan dolayı üzülüyor, acı çekiyor, ruhsal olarak böyle tedirgin, kendini sessizliğe gömmüş. Sana uzak duruyorum o yüzden dedi. Kendimi arıyorum, kendimi bulmaya çalışıyorum, iç sesime kulak vermeye çalışıyorum dediği bir durumu anlatıyor bize. Arkadaşlar aslında bu kişilerin tek ihtiyacı sizsiniz. Bunun farkındalar da. Yani hala sizi yasak elma gibi görüyorlar. Bakın ikiz alev atıyor buraya. İkiz alevine bir türlü yanaşamadı. Kendindeki o sorunları bir türlü halledemedi ya. Uzak duruyor. Şu anda ikiz alev hala uzakta. Yasak elma. Niye? İnsan kendi kalıplarını kıramazsa karşıdaki yasaktır. Öyle değil mi? İkiz alev.
İlahi şefkate ihtiyacımız var. Artık bu şefkat zamanı. Dualarını edin siz, devam edin. Meditasyon mu yapıyorsunuz, dua mı ediyorsunuz, odaklanıyor musunuz, düşünüyor musunuz bilemem. Ama herkes bunu yapıyor. Geçmişte yaptığınız dualar da kabul oluyor. Haklı çıkıyorsunuz yani burada. O insanlar sizi üzmemek adına da gelmiyorlar, biliyor musunuz? Bir yandan da. Tabii ki sizi üzmemek aslında olay. Kendileri yeterince üzülüyor. Yapamadıklarından, yaptırılmamasından kaynaklı. Ve bir de geldiklerinde kabul edilmezlerse daha da kötü olacaklar. Ama bir yandan da tekrar sizi manipüle etmek de istemiyorlar. Üzmek de istemiyorlar. Araştırıyorlar, soruşturuyorlar. Hayatınızda biri var mı yok mu ona bakıyorlar ki burada da netleşmesi lazım. O yüzden sessizim. Şu anda seni araştırıyorum, bakıyorum, takip ediyorum dedi. İyi bakalım. Takip etsinler. Başka neden uzak duruyorsun? Yapayalnız rehberlik alıyor bir yerlerden. Oo. Onlar da rehberlik alıyormuş şu anda. Bu rehberliği kimden aldıklarını bilemem ama geçmişle ilgili olduğu kesin. Çünkü takıldıkları şey geçmiş. Evet. Yanıldığını bu rehberlikte görüyor. Aslında güzel rehberlik alıyorlar. Kim veriyorsa bu rehberliği, belki bir büyüğünden, belki gerçekten bir doktordan ya da spiritüel bir danışmandan, bir tarotçudan fark etmez. Burada bir rehberlik aldığını görebiliyoruz. O yalnızlığı ona bunu gerektirmiş. O yüzden yanıldığı süreçleri orada görecek ki çabası buymuş arkadaşın. Sizinle ilgili yaralayıcı o geçmişi hatırlıyor, önüne seriliyor ve sizi aldattı, size verdiği sözü tutamadığı o süreçler yüzüne kalıyor. Yanıldım geçmişteki yaptıklarımdan, başka şeylere takıldım. Senden önce de bazı ilişkilerimde aldatıldım, ona takıldım belki. Evet. Ya da ailemdeki ilişkiye güvenmediğim için sevgiyi alamadım pek, sevgiye inanmıyorum ya da evliliğe inanmıyorum gibi gibi durumlar. Bunları söylüyor ki ve aldığı rehberlikte de ama bunların yanlış olduğu ona söyleniyor. Yani daha belki de cesaretle hareket etmesi gerektiği ya da sizin artık bu noktada soğuyup uzayıp gideceğiniz noktası ya da buradaki aldığı rehberlik çocuklarla ilgili bir de o var. Mesela çocuklar dediğimizde biliyorsunuz ki hayvanlar da çocuklar olabilir. Bazı insanların hayvanları çocukları gibidir. Böyle bir durum da var. Şimdi bu konuyla da ilgili rehberlik alıyor olabilirler.
Eğer ki hayatlardan bir çocuk tek varsa mesela, eğer ki sizin çocuğunuz var, kabul etmediyse zamanında annesi başkası tarafından etkilendiyse onu kabul etmek. Ya da bir çocuk doğumu oldu, yeniden eşinden yaptı. Bundan dolayı ne yapacağını bilmiyor. Bu süreçte hareket edemiyor. Bununla ilgili rehberlik alıyor. Ya da hayvanları var, siz kabul etmiyorsunuz ya da sizin çocuğunuzu kabul etmiyor gibi gibi süreçler var. Bunların hepsi düşünüyor, taşınıyor rehberlikte. Bunlara yanlış bakmış. Bunlar onu kısır döngüye sokuyor. İşte burayı değiştiriyor dedi. Geçmişteki o aynı çerçeveden baktığı süreçler değişiyor. Evet. Maske takıyordu eskiden. Şimdi maskeler çıkıyor. Bunlar da görünür oldu artık. Evet, inşallah buradaki rehberlik ona bu yolu gösterecek anladığım kadarıyla, kimden alıyorsa. Şizofrenik bir tavır sergiliyorlar çünkü. Bunu da fark ediyorlar bu rehberlikte. Bir git bir gel. İşte alıyor eline telefonu, ya tam yazacak, hop vazgeçiyor. Bir gün iyi düşünüyor, bir gün kızıyor gibi gibi süreçler. Yani burada her şey ahlaki anlamda etik olmayan bir durumdan geçiyor. Bu yüzden size doğru uzak duruyor arkadaşlar. Toplum tarafından desteklenmeyen bir durum bu. Mesela üçlü ilişki toplum tarafından baskı hissediliyor. Ya da işte bir taraf bitirmesi lazım. Eşini ya da sizi fark etmez. İşte üçlü bir noktada bu sıkışmışlık enerjisiyle hareket ettiği için bir şey yapamıyor. Gücünü o bir taraftan ayrılamıyor, bu taraftan gidemiyor gibi gibi bir süreç. Buna cesaretle yaklaşması lazım. Şizofrenik bir tavır olmaz. İkincisi, burada geçmişte sizi yarı yolda bıraktı, yalan söyledi ya da aldattı, bilemem. Bu süreçlerde ahlaki olmayan bir şeyler yaşattı size. Kendi etik olmayan durumlarıyla yüzleşiyor. Bunun rehberliğini de alıyor yani. Gibi gibi durumlar dedi. Bu yüzden uzak duruyorum dedi. Bakalım bir de buradan bakalım. Neden uzak duruyor sizden? O. Evliyim, uzak duruyorum. Evliliğimde o kadar acı çekiyorum ki dua ediyorum bir an önce bitsin. Halbuki dua ediyorsun, anladık da aslında eyleme geçmesi lazım. Kalbimi kapattım. Bu yüzden uzak duruyorum dedi. İkincisi buradaki evliler içindi. Diğerleri için de şöyle bir şey var. Yani geçmişte sana çok acı çektirdim. Evliydik, ayrıldık ya, bu acıyı sana çok çektirdim diyor.
Şimdi dua ediyorum. Sen kalbini kapatmış olabilirsin. Bunun açılmasına dua ediyorum. Üçüncüsü de bekardınız. Geçmişte evlilik noktasına gitmiştiniz ama bir anda yarı yolda bıraktı. Kalbini kapattı ve acı çekiyor şu anda. Bunun farkında. Kendine öfkeli, kendine kızgın. Tekrar bunu başlatma yolunu bilmiyor tam olarak. Bu noktadan sizi çevirmiş çünkü kaçmış, hiçbir şey söylememiş. Sessizlikle gömülmüş. Şimdi düzelsin diye dua ediyor. Ama eyleme geçmesi lazım. Duanın edinmesi noktasında bir de eylem lazım. Evet. Burada dedi ki kalbim açılacak tek kişi, açacak tek kişi sensin. Bunu biliyorum. Evet. Sana zarar verdim. Kökünden sökülen bir hayatım var şu anda. Korktum, kaçtım aslında diyor. Hayatım değişiyordu seninle bir anda diyor. Şimdi de bakış açısı değiştirmeye çalışıyor. Bu kadar çektiği acıyla. İlahi şefkati burada hissediyor. İşte zaten size gelmemesinin sebepleri de bunlarmış. O zaman bir tane işaret alalım mı bununla ilgili? <clears throat> Neymiş? Benden uzak durmanın sebebi ne? Neden benden uzak duruyorsun? Seni o kadar çok düşünüyorum ki. O kadar çok düşünüyorum. Aramızın düzelmesini istiyorum. Önemsiyorum, değer görüyorum, gösteriyorum sana ama telepatik olarak rüyalarımda. Şimdi bunu bu şekilde ele alıyor, sezgilerine kulak veriyor. Rüyalarında görüyor. Telepatik olarak sürekli olarak sizde olduğunu hissettiriyor. Bazı bilgiler alacak. Bununla ilgili bilgiler alıyor şu anda. Evet, size neden bağlı? Siz niye onun hayatındasınız? Bunu anlamlandırmaya çalışıyor. O yüzden sürekli telepatik olarak bazı şeyler ona gösteriliyor. Gün ışığına çıkıyor. Bu yüzden şu anda uzak durduğu noktada da rehberliği belki buradan alıyor. Sistemden alıyor. İlla birinden almak zorunda değil. Gün ışığına çıkması gereken bazı şeyler var. Bu yaşamın kaynağı aslında kendisi, o kaynak. O sevgi, o aşk enerjisi. Şimdi bunlarla yüzleşiyor. Ve dedi ki bu yüzden şu anda bunları anlamlandırmaya çalışırken senden uzak duruyorum. Evet, yani geleceğim gelmesine de önce bunları yaşamam lazım. Olası en yakın gelecekte nasıl geleceksin peki bunları aydınlattıktan sonra bana? <clears throat> Ölüm. Bir mezar var. Evet, burada artık bu mezarda olmaktan sıkılmış.
Yaşadığı bir durum var. Eğer ki burada kaybedeceği birileri de olabilir, onu da söyleyeyim. Bu kayıpla birlikte farklı bir boyut kazanır. Her şey karar vermesi gereken süreç hızlanır. İnşallah öyle bir durum yaşanmaz ve burada eğer ki aileden biri de olabilir bu. Aile gibi gördüğü kişi de olabilir, bilemem. Sizinle yeniden bu noktaya başlatabilmesi adına işte yedili zamanlarda bu kararı verecek gibi yol ayrımına geçecekmiş. Size doğru bir adım atacak ve bunu çok hızlı bir şekilde yapacak. İnşallah 8'in 28'inde ya da saat 8 saat sonra bu durum, dün de 8'di demişti. Hızlanıyor, iletişim var. Küçük bir iletişimde sonra duygularını aktaracaktır diye görünüyor. Yani uzak durma sanki burada bitecekmiş. Yakın bir zamanda size diyalog kuracak. İnşallah küçük bir diyalog olsa dahi bu küçük diyaloğu geliştirmek sizin elinizde olacakmış. Haydi bakalım, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.